O zaman hadi tüfeğin başına gidiyoruz.
Hepsini vursun istiyorum.
1'de 1. 2'de 2. 3'te 3. Bravo. 4'te 4 sevgili izleyenler. Bravo. 5'te 5 sevgili izleyenler. Bravo. 6'da 6. Sevgili izleyenler. 7. atış. 1'de 1. Bravo. 2'de 2. Bravo. 3'te 3.
Ya bu kadar şans olur ya.
4'te 4.
Evet. Serhat, heyecanlı mısın?
Çok rahatım.
5'te 5. 6'da 6. Bravo. Sevgili izleyenler, 7. ve son atışımız.
Bakalım ne olacak göreceğiz. Sevgili Serhat Şahin.
Bravo.
Evet.
Hadi be şaka.
Olay bu.
Sevgili izleyenler, beraberlik söz konusu. Şimdi ayakta tek atış. Evet sevgili izleyenler, ayakta tek atış, tek hedef.
Ben şimdi.
Bakalım günün şampiyonu kim olacak?
Bakalım.
Bakalım. Mermi sürüldü, nefesler tutuldu.
Hocam kulağına üflesem bir etkisi olur mu?
Bir uzaklaşır mısın Serhat lütfen? Serhat. Hocam Serhat'ın uzaklaşmasını talep ediyorum.
Bravo.
İşte bu abi, işte bu. Evet. Serhat Şahin bu.
Sevgili izleyenler, yumurtamız hazır. Yumurtamız hazır da deyince böyle sanki pişirmişim gibi oldu. Hedefimiz hazır. Hazır mısın?
Hazırım.
Atış serbest. Bravo.
Abi budur ya. Tamam, ne oldu şimdi? Kim yendi?
<laughs> Buradan sonrası ya er meydanı güreşip <laughs> galibi bulacaksınız ya da biriniz çay demleyecek.
Biz bir defa berabere kalıp evet. Yani bir dostluk düellosu yapmış olduk.
Yalnız bir dakika ya.
Buyur.
Baba sen 7 tane yumurtayı vururum falan diyordun.
Aa, aynen.
Bence bir şey söyleyeyim mi?
Evet abi, 7 yumurtayı tek kurşunla vururum.
Vuramazsan bence çayı sen demle.
Böyle kurtulacaksın yani.
Şimdi, yok şimdi oldu. Şimdi oldu.
Şimdi oldu.
Şimdi oldu.
Tamam.
Anlaştık.
Tek
Hakikaten şimdi oldu.
Belki kurtar.
kurşun 7 yumurta diyorum.
Tek kurşun 7 yumurta. Görelim.
Görelim hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Sevgili izleyenler, iddiam şu. Tek kurşun 7 yumurta. Sevgili izleyenler, 7 yumurtam hazır. Ama onlar ne numara yapacağımı bilmiyor. Yan yana dizmeyeceğim. Arka arkaya dizeceğim.
Aslında hani hep deriz ya içimizdeki çocuğu öldürmeyelim. Hakikaten benim bugün içimdeki çocuğu öldürmediğim anlaşıldı. Kendi adıma anladım. Çok keyif aldım. Çok güzel atışlar yaptık. Tüfek çok rahattı. Eğlendik. Güzel bir zamandı. Tekrar teşekkür ediyorum.
Ne mutlu bana. Size güzel bir vakit geçirebildikse.
Ben de aynı şekilde çok teşekkür ediyorum. Tahmin etmediğim bir şeyle karşılaştım. Ben bu kadar keyifli olacağını hiç düşünmemiştim. Gerçekten yani çok müthiş keyif aldım. Hobi olarak da artık ilerleyen zamanlarda ben de devam etmek gerçekten isterim.
Merhaba sevgili izleyenler. Bir Kim Daha Havalı programında daha beraberiz. Ben program sunucunuz Enver Akoğlu. Bu hafta yarışmamız olmayacak. Farklı bir konuğumuz var. O bir şampiyon, o bir milli sporcu. Ama tüfekle alakası yok. Bakalım kendisini zehirleyip tüfekçi yapabilecek miyiz? Zafer Türkoğlu. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar.
Kırmadınız bizi.
<laughs> Teşekkürler.
Gelin öncesinde bir silahlarımıza göz atalım. Tüfeğimizi her zaman emniyet pozisyonunda bırakıyoruz. Gördüğünüz üzere. Hem 22 mm hem 11 mm'lik kızağa sahip. Elimde 22 mm var. Önce arkayı takıyorum. Tüfeğin vidalarını sağ tarafa gelecek şekilde ayarlıyoruz. Sonra ön tarafı takıyoruz. Oturtuyoruz güzel. İleri geri kaymasını engelledik. Ama eğer kola takılıyorsa veya benzer bir rahatsız durum varsa tabii ki sol tarafa da alabiliriz ama bizde öyle bir sorun olacağını zannetmiyorum. Şimdi deneyeceğiz.
Ayaklarımız 22 mm olduğu için bunları genellikle bozuk parayla sıkıştırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Ayaklarımızı sabitledikten sonra dürbünü üzerine koyuyoruz. Gözümüze göre odak uzaklığını ayarlamamız gerekiyor yalnız. Mümkün olduğu kadar göz ayarı, göz kararı terazili yerleştirmeye çalışıyorum. Vidaları sıkarken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü dürbün borusunu ezmemek için de önce 4 vidayı da, ayağımız 4 vidalı. 4 vidayı yerlerine yerleştirip daha sonra motor kapağı sıkıştırır gibi. Yani sırayla hepsini birden aynı anda sıkıştıracağız. Tek tek sıkıştırmak yok. Efendim şimdi önce dürbünümüze bakacak olursak dürbünümüzün üstünde farklı farklı ayarlar görüyoruz. Hemen en arkadan başlıyorum. Diopter, yani eğer gözlüğümüz varsa numaralı gözlük takıyorsak diopter eksiyle artıyla onu şu şekilde gözümüzün numarasına göre ayarlayıp gözlük takmadan da dürbünü kullanabiliriz. Hemen bir sonraki adıma geçiyorum. Dürbünüm 6-24, yani minimum yakınlaştırma 6, 8, 10, 12, 14, 16 diye gidiyor. Maksimum 24 yakınlaştırma. Buraya geldim. Burada 3 tane knob görüyoruz. Bu knoblardan dürbünümüzün içinde nişan aldığımız reticle'ımız var veya crosshair. Onu sağa, sola ve yukarı aşağı indirip kaldıran knoblar. Üstteki aşağı yukarı kaldırır reticle'ı. Burada da netleme, yani paralaks tekerleğini taktığımız fokus knobu var. Onu da bu şekilde buraya yerleştiriyoruz. Daha sonrasında üzerine değerler girilerek 50 metreden, field target eğer 50 metreden 10 metreye kadar işaretliyoruz. Öne geldiğimiz zaman burada şu ek parça parasole, yani dürbünümüze ışık kaçmasını, yandan gelen ışıklarda özellikle gözü almasını engelleyen aparat. Ceviz kundaklı. Buradan bu tarafa doğru geldikçe bakıyoruz, burada emniyeti var. Safe Fire. Hemen yanına geliyoruz. Küçük bir valve eklemişler. Bu valve'in ne işe yaradığını denedik. Gücü kısıp açıyor. Eksi de bu taraftan baktığınız zaman eksi. Şöyle göstereyim. Eksiye getirince namlu çıkış hızı 650 FPS'lere kadar düşüyor. Şu anda elimde 5.5 5.5'u test ettim. Artıya doğru geldiği zaman 1150 FPS'ye kadar namlu çıkış hızını değiştirebiliyoruz, arttırabiliyoruz. Bildiğiniz üzere namlumuz var. Namlunun altında hava tüpü, dolum aparatı buradan yerleştiriliyor. Kir girmesin, pislik girmesin diye çevirerek dolum aparatının gireceği deliği kapatabiliyoruz. Şimdi sizlere tüfeğimize nasıl hava dolduracağımızı göstereceğim. Önce tüpümü alıp geleyim. Efendim tüpümüz.
300 barlık itfaiyeci hava soluma tüpü diye geçiyor adı. Aynı zamanda tüfekte de kullanabiliyoruz. Gördüğünüz üzere burada kapağı kapatmak için, deliği kapatmak için öyle bir toz tutucu eklenmiş. Geçiriyoruz. Geçirdikten sonra geliyoruz bu tarafa. Önce emniyet şeyini kapatıyoruz. Şimdi hava basıyorum tüfeğime. Altında tüfeğin manometresi var. İçinde kalan hava basıncını görebiliyoruz. Şöyle göstereyim burada. 200 bar doldurabiliyoruz. 130 metreye kadar, 150 metreye kadar tüfeğin gayet etkili olduğu ve soda şişesini kırdığını gördüm. Biz denemedik henüz ama deneyenleri de tebrik ediyorum buradan. Hobiye başlamak için de çok ideal. Yani fiyat performans olarak da gayet güzel bu konuda. Biraz kendinizi tanıtın isterseniz.
Zafer Türkoğlu ben. Hem yabanın ortağıyım, hem milli okçuyum. Tabii dışarıda çok fazla zamanımız geçiyor. Outdoor'un tamamına meraklıyım. Öyle.
Peki tüfekle gösterebilecek misiniz aynı hünerleri?
Ya 14-15 yaşıma kadar aslında çiftlikte havalı tüfek attım.
Hı hı.
Ama ondan sonra çok uzun bir ara verdim.
Önce hedeflerimizi tanıyalım. Bu hafta hedefimiz kestane. Oku yayı da ayakta kullanıyorsun. Sen ayakta yapacaksın atışları.
Evet, tüfek atmayı da çok iyi biliyorum zaten. Hemen deneyelim bakalım.
14 yaşında erken yaşta başlamışsın. Bravo. Tekrar mandalı çekerek kuruyoruz hocam. Sonuna kadar çekiyorsun, itiyorsun. Şu anda atış hazır. Bravo. Evet hocam, üçüncü hedefteyiz. İlk ikisi vuruş. Bravo. Bravo. 4'te 4 sevgili izleyenler. 5'te 5 sevgili izleyenler. 5'te 5.
6'da 6. Ben bu işi bırakıyorum. <laughs> 7'de 7.
Haydi, son bir gayret.
Bravo. Diyecek lafım yok.
Tamamdır üstad.
Tamamdır hocam. 8'de 8.
Evet. Antrenman bitti.
Sevgili izleyenler, <laughs> antrenman bitti. 8'de 8. 8 atış, 8 vuruş. Bir sonraki hedefte zorlayacağım ama.
Bu arada havalı tüfek gerçekten keyifli.
Hocam ben hiç ok atmadım neredeyse. Bir iki sefer denedim, bayağı yayı bile geremedim. Hangisi daha kolay, hangisi daha zor, hangisi daha keyifli?
Ya tabii ben okçulukta çok deneyimli olduğum için okçuluk daha keyifli gibi geliyor bana.
Hı hı.
Neden? Çünkü ondan daha bir sürecin içinde hissettim ben kendimi. Bu da çok keyifli. Kesinlikle ama bundan atış anından sonra bir kopuyorsun.
Evet.
Okçulukta daha bir sürecin sonuna kadar içindesin.
Tabii olayın içinde tabii.
Bakalım en sonunda ok atacağız inşallah.
Ok attıracağım sana, o şovu yaptırmadan bırakmam.
<laughs> Hadi bakalım inşallah başarırız.
Zafer hocam 50 metreden kibrit çöpünü vuruyor. Yanlış duymadınız. Biz tüfekle zorlanıyoruz bunda. Hatta zorlanıyoruz diye çoğumuz vuramıyor da. Bu gibi havalarda biz ağır pelet, hatta 18 gren, 20 gren gibi peletler kullanıyoruz. Okçulukta ne yapıyorsunuz? Daha ağır bir ok mu var?
Ya aslında var. Şimdi öncelikle açık ve kapalı alanda farklı oklar kullanılıyor.
Hı hı.
Açık alanda daha çok karbon oklar, kapalı alanda içi daha alüminyum oklar kullanılıyor.
Hı hı.
Daha yakın mesafeye atılıyor ve daha kalın ve daha ağır.
Hı hı.
Dolayısıyla bir şeyin ağır olması aslında kinetik enerjisini artırıyor.
Hı.
Yani siz bir şeyi hafiflettiğinizde o kütleden kaybettiğinizi hiçbir zaman hızla yakalayamıyorsunuz. O orantı her zaman ağırlık daha iyi.
Doğru. Doğru. Bizde de öyle. Hı hı.
Okta bu aslında en iyisi 350.
Hı.
Öyle düşün. Yani bir yayın en iyisi 350 feet per second.
Hız düşün. Hı hı.
Yani işte saniyede 100 metreye gibi tekabül ediyor. 100 metre bölü saniye gibi bir hızla tekabül ediyor.
Bizde de 240-260 metre.
Hı hı.
Zafer hocam, arkadaşlarımız yeni hedefleri takmış. İstersen bir bakalım yeni hedeflerimize.
Bunlar daha büyük değil mi?
Onlar daha büyük hocam ama bunlar daha küçük.
Vay.
Sen zannettin elmayı atacağız. Hayır, kürdanı vuracağız. Bakalım şampiyon tüfekle kürdanları vurabilecek mi sevgili izleyenler? Hocam kürdanı görebiliyor musun?
Görüyorum.
Ben hiçbir şey görmüyorum. <laughs> Yanına gittiğimiz zaman göreceğiz ne olup ne bittiğini.
Bu da kaçtı.
Bravo.
Durunca
Rüzgar durdu şu anda, iyi. Ama başlıyor, geliyor bir dalga.
evet, elma vuruldu bu sefer ama çok yakın, dibinde.
Evet.
Bu da vuruldu. Tabii çok rüzgar var yani durmasını bekliyorum. Bu da vuruldu.
Şarjör değiştirelim hocam. Evet hocam, 8. ve son hedef. Bravo diyorum, elmadan su <laughs> çıktı çünkü.
Bu da tamam.
Bir şey sıçradı ama bakalım kürdanlar vurulabildi mi?
Evet.
Başına gittiğimiz zaman göreceğiz.
Şimdi orada elmalar kaldı. Şimdi de birkaç tane elmalara ok atsak.
<laughs> Dayanamıyorsun değil mi hocam?
<laughs> Ne bileyim, kendime güvenim kayboldu biraz.
<laughs> Yok be hocam.
Bir de hani okla elma vurma efsanesi vardır ya. Belki bir tanesini...
Ben başımın üstüne koyayım bir tanesini.
Neden olmasın?
Eyvah eyvah. Evet. <laughs> William Tell'in oğlu sahnesini tekrar çekeceğiz sevgili izleyenler.
Yok yok, şaka bir yana.
Başımın üstüne elmayı koyacağım. Niye şaka olsun, yaparız.
Yok, şaka bir yana aslında elma vurmak çok zor değil okla. Dolayısıyla çok büyük efsane değil. Gösteririz şimdi.
Tamam iyi, koyarım kafamın üstüne, ayıp ediyorsun hocam.
Hadi bakalım.
1, 2 ıska.
1, 2. Bunlar kesin üst gitti.
Şunu buradan bunu sökmüş de zaten.
O vuruldu.
Tamam. Buna evet, bu elmayı patlattı. Bunu gördüm ben.
Evet.
Şuradan bu nasıl olmuş bu?
Bunlar vuruldu artık.
Bu buradan yana yatmış, bir şey olmuş buna. Evet, bunu vurmuşsun. Parçalanmış ama nasıl vurulmuş böyle bu? Çözemedim.
Allah'tan kayıtlı. Şaibeye yer yok.
Bu ha şuradan girmiş bak. Kürdanı içeriden götürmüş. Çektiğin zaman bak sevgili izleyenler.
Evet, herhalde en güzel bu.
<laughs> İçeride. En güzel o vurulmuş.
Bu ve şu. Tam sonuna doğru ısınmışım.
Bu da güzel. Sona doğru ısınmışsın hakikaten. Tebrik ediyoruz ya, bu rüzgarda gerçekten iyi vurdun.
Evet evet, fena değil.
Ya ben bu kadar iyi derece çıkartamayabilirdim buradan.
Fena değil üstad.
Nasıl fena değil abi. 1.
2, 3, 4, 5.
Evet, 8'de 5.
Kaçta? 8'de 5. Gayet iyi sonuç.
3 tane kaçırmışım.
Hay Allah.
<laughs>
<laughs> O zaman ne yapalım biliyor musun?
Evet.
Sen şovunu okla yap.
Aynen. Birkaç da ok atalım bunlara.
Evet abi. Ama öyle kolay olmayacak.
Aynen.
William Tell'i biliyoruz. Bir tanesini alıyoruz buradan. Alamadık. Bunu buradan alamıyorum. Bir tanesini alıyoruz sevgili izleyenler. Neredesin kamera? Bakalım vurabilecek mi?
<laughs> Bak onu senin kafanda değil de.
Heh.
Sonuçta şüphem yok ama bak burada bir ayımız var. Onun kafasında deneyelim mi?
Ah be abi, şimdi ayının kafası falan <laughs> dedim, böyle bir üstüme aldım ben. O zaman sıra sende.
Hadi bakalım.
Üzülme, korkma. Bu arada şeyi de söylemeden geçemeyeceğim. Sabah geldik çekimden önce <laughs> Zafer Bey kendisi şurada bir tane domuz heykelciğimiz var. Onun üstünde kürdanı vurdu. Vurmadı değil. Hatta şey, kürdan da değil, kibrit çöpünü vurdu. Yani nerede benim kibritlerim? Kibrit hazır.
Neyse şimdi yine deneriz. Ama tabii öncelikle inanmak lazım.
Rüzgar diyorsun.
Şimdi şöyle bir şey var. Bir pehlivan var.
Bir de güreşe doymayan bir.
İşte bir gün padişah çağırıyor pehlivanı.
<laughs> Hı hı.
Diyor ki ya sana dediler ki bir tane kuzuyu tek başına yermişsin. Doğru mudur? Yani yiyebilir misin? Diyor ki ya hünkârım ben bir düşüneyim, izin verir misiniz bana? Tabii ki diyor. Çıkıyor. Neyse biraz gecikiyor falan derken bir saat sonra geliyor tekrar.
Hı hı.
Ondan sonra yerim efendim hünkârım diyor. Getirin diyor, işte böyle semiz bir kuzu pişirilmiş çevrilmiş geliyor tepsi üzerinde. Bir güğüm ayranla kuzuyu yiyor. Ondan sonra tabii padişah da şaşırıyor. Diyor ki ya sen az önce niye gittin ya, ne düşündün? Hünkârım diyor, size yalancı çıkmak istemedim. Emin olamadım. Dolayısıyla indim mutfakta bir kuzu yedim. Yiyebiliyor muyum, yiyemiyor muyum? Denemek için. Sonra diyor yiyebildiğimi görünce geldim.
İyiymiş. <laughs> O da iyiymiş. Aslında <laughs> tabii canım.
Dolayısıyla birkaç tane attık.
Olmadan olmaz.
Hadi bakalım, Allah utandırmasın.
Sevgili izleyenler, ben gözümle gördüm yani. Kürdanı vurabiliyor.
Çok güzel bir gün geçirdim. Bugün her şey çok iyiydi. Çok uzun süredir havalı tüfek atmamıştım. Tabii benim en son attığımdan beri teknolojide çok şeyler değişmiş. Dolayısıyla müthiş güçlü bir tüfekle atış yaptım. Fena sayılmayacak da bir sonuç aldık. Güzeldi. Dolayısıyla ben vesileyle söylemek istiyorum ki herkes bir şekilde bilgisayarının başından kalksın, evinden dışarı çıksın. Böyle uğraşlarla muhakkak bir hobiniz olsun. İyi günler dilerim herkese.
Sevgili izleyenler, bir programın daha sonuna geldik. Yalnız Zafer Hocam atmaya doyamadı, nişan almaya doyamadı. Ben sizi Zafer Hocam'la baş başa bırakıyorum ve tekrar söylüyorum, programımıza konuk olmak için adresimiz, bize ulaşacağınız adres burada. Haftaya görüşmek üzere. Zafer Hocam'lasınız.
Arkadaşlar tabii ikinci de elmayı değil ipini vurduk.